Yaşayan Anadolu irfanında iki hak çok önemli görülür. Biri hayvan hakkı ki laldır, yani dilsiz hayvan denir. Yani affedersiniz, merkebe vurdunuz, sırtını kanattınız. Nasıl helalleşeceksiniz merkeple? Kıyamet günü alemul mukassat denilen bir kısaslaşma, yani karşılıklı olarak insanların birbirlerine yaptıklarının hesabının görüleceği bir alem var. Bir süreç var, bir dönem var. Hayvanlar bile diriltilecek. İşte boynuzlu bir hayvan, boynuzsuz bir hayvana boynuz atmışsa onun bile kısası yapılacak. Sonra Amme suresinin sonundaki ayetten öğreniyoruz ki bu hesap kapatılınca hayvanlar toprak olacak. Onun için kafir diyecek ki ya leyteni kuntu turaba, ben de keşke toprak olsaydım. Şimdi bir merkebe veya duyuyoruz ki işte kediye eziyet etmişler, köpeğin ayağını kesmişler filan. Bu vahşice şeyler. Bir Müslümanın böyle bir şey yapması mümkün değil. Bu Müslümanca eğitim almamış, yani din diyanet olmadan eğitim almış, besmelesiz eğitimin ürünü olan insanın yapabileceği bir vahşet. Besmeleli eğitim almış olan bir insan böyle bir şey yapamaz. Ya bırakın hiç eğitim almamış olsa bir insan yine yapamaz. Yani ancak bu kadar canavarlığa eğitimle bir insan ulaşabilir. Tırnak içerisinde söylüyorum. Şimdi o kediyle nasıl hesaplaşacaksın? Ne yap? Sevap mı vereceksin kediye? Kedinin günahını mı alacaksın? Nasıl hesaplaşacaksın? Onun için hayvan hakkı çok tehlikeli bir hak. İkincisi Anadolu irfanının ifadesiyle gavur hakkı. Bir gavurun, yani Müslüman değil. Gavuru ben hakaret anlamına söylemiyorum. Yani Müslüman değil. Nasıl hesaplaşacaksın onunla? Şimdi bu kardeşimiz 50 lira yazıyordu da pirincin üzerinde, yandaki bulgurun fiyatıyla değiştirdi. 10 liraya aldı. Aradaki 40 lirayı nasıl hesaplaşacaksın? Bunu ahirette Allah önümüze çıkartacak. Diyecek ki sen burada bir haksızlık yaptın. Şimdi buyur hesaplaş. Ben sana sevap vereyim. Diyecek ki o gavur arkadaş. Kardeşim ben sevabı ne yapayım? Ben zaten cehennemliyim. Cehennemliyim ben. Yani bütün dünyanın sevaplarını da bana versen, iman etmediğim için bir faydası yok. Senin günahını alayım. Ya al. Ne kadar alırsan al. Bana bir faydası var mı? Yok. Nasıl hesaplaşacaksın?
Dolayısıyla bu kardeşimizin yapacağı şey, nereden bu işi yapmışsa hesabını kitabını yapsın, fazlasıyla bir marketse o markete o parayı ulaştırsın. Oranın sahipleriyle helalleşsin. Üçüne beşine bakmasın. Efendim ben nereden bulacağım onları? Gideceğim, bulacaksın, uğraşacaksın, çalışacaksın, arayacaksın, araştıracaksın. Binaenaleyh o borcu ödemeden, ödemekle de kalmıyor olay. Yani şimdi adamdan 10 sene önce 50 lira almışsın. Belki kasada açık çıktığı için oradaki kasiyer sorumlu tutulmuş. Onun işine son verilmiş. Yani mesela niye dinimizde hırsızlığın cezası, hırsızlık özel bir vasıftır. Yani adamın gittin arabasını çaldın, ona hırsızlık demiyor dinimiz. Ona gasp diyor. Hırsızlık yani saklı, gizli olan bir yerden bir şeyi aldın, çaldın. Bunun cezası el kesme cezasıdır. Niye? Ya şimdi zaman zaman sizin de başınıza gelmiştir, bizim de başımıza gelmiştir. Evden bir küpe kayboldu diyelim. Ne olur? İşte en son kim geldi eve? O odaya kim girdi? Bütün herkes birden insanın gözünde suçlu olarak görülür. Belki hırsız ithamı yer. Böylelikle güven denilen en önemli değerimiz zedelenmiş olur. Bundan dolayı bu tür bir hırsızlığı, yani nitelikli bir hırsızlığı yapmış olan kişi tespit edilirse, ki tespiti kolay değildir, bunun cezası elinin kesilmesidir. Niye? Çünkü toplumu toplum yapan, bakın bir toplumu toplum yapan güven duygusuna tecavüz etmiştir bu kimse. Güven olmadıktan sonra bir toplumda o toplum toplum olmaz. Binaenaleyh bu kardeşimizin yapacağı o hakkı yerine iade etmesi, üstüne üstelik de yahu ben o dönemde böyle bir şey yaptım, acaba benden sebep birine bir suçlama yapıldı mı, biri zarar gördü mü, ne olur beni bağışlayın diye hak helalliği almaya çalışması lazım. Bugün bunu yapabilir ama yarın yapamaz.
Onun için buna dikkat etmek lazım. Ama eğer kimi kimsesi kalmamış, unutulmuş gitmişse o zaman o mahalledeki bir yere efendim sosyal bir hayrat yapmalı. Herkesin istifade edeceği. Oraya da işte ne bileyim eğer filan marketten o işi yapmışsa o marketin adını vermeli, reklamını yapmalı. Yani özel bir durum. Bunun sonra telafisine nasıl bakabilirim diye gayret etmeli.